Normal elektrikli fırınlarda pişiriliyor.
Biraz daha
Şöyle ortalar çukur kalıyor. Çubuk tandır böreğinin özelliği iki kat ince yufkadan arası yağlanarak önce rulo şeklinde kat bükülüyor. Daha sonra da kesilip dik bir şekilde bastırılıyor. Böyle kat kat arasının çıtır çıtır kızararak o şekilde şekli de özel, yapımı da özel çubuk tandır böreğinin. Eskiden tabii ki kıyma makineleri olmadığı için satırla böyle ince ince dövülür. Daha sonra da soğanla, maydanozla, baharatlarla kavrulup tandır böreklerinin içine konur. O şekilde yapılırmış. Tandır böreği genelde büyüklerimizden öğreniliyor. Ben mesela kayınvalidemden öğrenmiştim. Gelin geldiğimde işte kayınvalidem misafirleri gelecekti. Onlara ikram etmek için bir börek yapacağım dedi. Tandır böreği adını ilk defa o zaman duydum. Benim kayınpederim şey derdi, biz çocukken işte tandır böreği olmadan, vişne hoşafı olmadan sahura kalkmazdık mesela. Her gün tandır böreğini, işte yazma çöreğini, hoşafımızı içer, turşumuzu yer. Daha sonra bol bol su içer yatardık derdi. Köylerde de harman kalktıktan sonra böyle bir ırgatlara harman kalktı diye bu tandır börekleri yapılıp ikram edilirmiş. Tandır böreği eskiden tandırlarda sacın altına dizilir. Daha sonra üzerine tekrar bir saç kapatılır. Altına üstüne kor alınır. O şekilde pişirilirmiş fırınlar yokken. Tabii günümüzde artık fırınlarda işte taş fırınlarda ya da normal elektrikli fırınlarda pişiriliyor.
Tandır böyle güzelce mayalanır sütüyle, mayayla. Mayalandıktan sonra mayası geldikten sonra dökeriz. Ondan sonra ince ince açarız, dinlendiririz biraz. Böyle açarız, açtıktan sonra işte kıymasını koy.
Tespileri koruz. Yumurtasını süreriz üstüne. Pişiririz. İyi açılmalı, mayası güzel gelmeli. İncecik incecik açılmalı. Pişmesi de güzel pişecek, şöyle kırmızı yavaş yavaş ağır pişecek. Öyle hızlı pişerse hamur olur içi. Eskiden çubukta önce kıza bakmaya gelirler. İşte mahriyetlerini öğrenirler. Çöreğini, böreğini, işini güzel yapıyor mu, düzgün yapıyor mu? Yaparsa güzelce önüne koyarsa memnun olurlar.
Küçüklükten beri yapıyorum bu işi. Annem önceden hamuru yoğururdu bize böyle. Yavaş yavaş öyle belledim işte. Onu yoğurdukça, hamuru bellettikçe ben de özendim ona. Öyle başladım. Çubuğun milli yemeği tandır böreği.